Behçet! Behçet dur dedim. Dur. Kaçma artık boşuna.
Ben öyle sesleri duyunca özür dilerim.
Bırak artık Behçet. Bana bakıyordun gördüm. Dürüstçe konuşamıyor musun artık benimle? Öyle biri miydin sen? Ne değişti? Ne değişti? Ne değişti Behçet?
Ben ne bileyim sadece
Korktun. O kaza korkuttu gözünü değil mi? Birisi için canını verebilmek korkuttu değil mi seni? Hele benim gibi biri için. Bana tek bir şey söyle Behçet. Bir cümle, bir sözcük. En azından bunu hak etmiyor muyum ben? Susma Behçet, susma. Susma ya. Hepiniz aynısınız. Hepiniz. Kaçan kovalanıyor değil mi? İmkansız olan daha cazibeli geliyor size.
öyle değil.
Ne? Ne Behçet ne? Delikanlı olsana ya biraz. Evet Fidan böyle böyle desene, söylesene. Behçet ne olur susma, ne olur lütfen bir şey söyle. Yoksa ben aklıma gelen her şeyi düşünmeye devam edeceğim ne olur. Ne güzel saklamışsın ya gerçek yüzünü. Ne güzel kandırmışsın ya beni. Ne güzel boyamışsın gözlerime. Aferin Behçet. Aferin. Ne kazandın? Ha? Ne kazandın? Sana çirkin diyenlerden mi intikam aldın? Annemden mi intikam aldın? Yoksa en başta seni görmedim deyip benden mi intikam aldın Behçet? Kimden aldın intikamını? Gidip anlattın mı? Gidip anlattın mı kahvede? Orada burada. Nasıl kandırdım kızı dedin mi? Kul köle oldu yollarıma, öldü bitti benim için dedin mi Behçet? Ha? Söyledin mi? Ne safmışım ya. Ne safmışım.
Fidan.
Sus. Bundan sonra da artık hiç konuşma. Senin gerçek yüzünü gördüm. Sen güvenilmez, yalancı adamın tekiymişsin. Bundan sonra sakın, sakın, ama sakın karşıma çıkma. Sakın. Sakın.
Oh. Allah'ım yardım et. Yardım et Allah.